Bir ailesiniz. Hepimiz bir aileyiz. Bunu unutmamak lazım. Bir takım çabalar gösteriliyor, gayret ediliyor. En kısa süre içerisinde bu gecikmiş maaşlar ödenecek. Görkem Başkanım herhalde paylaştınız arkadaşlarla.
Defalarca paylaştım.
Yani Cuma günü bir kısmi ödeme yapılacak. Kalan gecikmiş maaşlarda Temmuz ayı başında mı, ortasında mı?
10 ile 12'si arasında.
Temmuz ayının işte ilk haftasının bitiminde diyebiliriz. Yani ikinci yarısına kalmayacak şekilde, ikinci yarısına taşmayacak şekilde kalan birikmiş maaşlar da ödenecek. Yani biz burada kimse zor durumda kalsın istemiyoruz. Buca hizmet bekliyor. Buca'nın sokakları hijyen bekliyor. Yani bu iş ne kadar belediye başkanının sorumluluğundaysa birer takım arkadaşı olarak, ailenin fertleri olarak sizlerin de sorumluluğunda. Yani birbirimizi anlamaya çalışalım. Kimse üzülsün, zarar görsün istemiyoruz. Elbette herkesin bir bütçesi var, aylık sabit giderleri var, kira ödeyen var, fatura ödeyen var, evine ekmek götürmeye çalışan buradaki herkes emeğinizin karşılığı için bir mücadele veriyorsunuz.
Çok zor durumdayız, evet.
Bu sizin yasal hakkınız.
Çok zor durumdayız.
Bunu çok iyi anlıyorum. Ben bir hukukçuyum. Burada hak arama mücadelesi verildiği için kimseyi eleştirmem, yargılamam, yadırgamam. Ama bir ailenin parçası olduğunuzu da lütfen unutmayın. Yani belediye başkanımız 14 aydır görevde, canla başla, iyi niyetle Buca'ya hizmet etmek istiyor. Göreve geldikten sonra yani ben beraber İl Yönetim Kurulu'nda çalıştık. İnsana bakış açısını, görevine bakış açısını, hizmete bakış açısını, Buca'ya bakış açısını, işçiye, emekçiye bakış açısını ben çok iyi biliyorum. Onun kusuru olmayan, onun sorumluluğunda olmayan bir şey için bir taraftan belediyeyi, bir taraftan İzmirli hemşerilerimizi, Bucalı hemşerilerimizi, bir taraftan da bir sıkıntı yaşıyorsunuz. O sıkıntıyı daha da katlayarak bir taraftan kendinizi de cezalandırmayın. Ben eyleminize, mücadelenize saygı duyuyorum.
Yani Nisan ve Mayıs maaşını neden bir arada alamadığımızı öğrenmek istiyorum ben şahsım adına.
Ama Sayın Vekilim, bir bütünün parçası olduğunuzu, bir ailenin fertleri olduğunuzu da lütfen unutmayın.
Sayın Vekilim. Sayın Vekilim özür dilerim. Ben işimden olma durumuna kadar geldim de. Ben şimdi evimden oldum, 2,5 trilyon geri dönük istiyorum. Buyurun siz hukukçusunuz. Hukuk bürosundaki avukatımızı bekliyoruz. Danışacağım.
Evden dışarı atıyor adam ve para olmadığı için ben kiralık ev bakamıyorum. Başkanımıza veya başka bir şey demiyoruz da. Ben bunu çözmeye çalışıyorum. Artık benim işim var yok demiyorum. Bakın buradaki arkadaşlar duydu beni. Ben işimden vazgeçtim. Ben evimden oldum. Bunun sebebini kimseye mal etmiyorum da. Param olmadığı için, kiraya çıkamadığım için adam Mart ayından beri de mahkemeye verdi. Bunu çözmenizi rica ediyorum. Ben kilitlendim kaldım.
Şu olay yatışsın, bitsin.
Anladım, ben bir şey demiyorum.
Bireysel olarak ne yapabiliriz bakalım. Sizin gibi özel durumu olan
Çok arkadaşımız
Vallahi
arkadaşlarımıza bakalım.
var.
yardımınızı bekliyoruz.
Yani bu durumda olan çok arkadaşımız var.
Buyurun.
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Sizin az önce söylediklerinizi başkanımız bize merdivenlerde otururken söyledi. Yani şu anlamda anayasal olarak hakkınız, tabii ki siz eylem hakkınızı kullanabilirsiniz, sizi destekliyorum, saygı duyuyorum dedi. Ertesi gün çıkış mesajları, yani kesinlikle hiçbir müdür, amir vesaire baskı yapmayacak denildikten sonra ertesi gün Buca Belediyesi ile ilişkiniz kesilmiştir, Buca Var'a gelin diye mesajlar geldi bize.
Aynen öyle. Çıkış.
Perşembe ile pazartesi arası ertesi gün mü oluyor?
Yani şu anda peki şu anda efendim
Perşembe ile pazartesi arası ertesi gün mü oluyor?
Yani görevlendirmemiz
Arada 3 gün neler?
tamam, herhangi birisi
sonlandırıldı.
O 3 günde neler yaşandı?
Arkadaşlar, Görkem Başkan, gerek.
tamam bir şey söyleyebilir miyim? Şahsi olarak şunu söylüyorum.
Arkadaşlar bakın.
Herhangi birisini tehdit ettiysek, bakın tehdit ettiysek tehdit videomuz, sesi kaydımız vardır.
Burada kimsenin, bak kimsenin işinden ekmeğinden olması.